Karantina Atlası. Dünyanın her yerinden, evlerden, sokaklardan bir pandemi günlüğü.
Merhabalar, Karantina Atlası'na hoş geldiniz. Karantina Atlası'nda bugün Amsterdam'dayız. Akademisyen Aslı Özgen Tuncer de Amsterdam'da bizi bekliyor. Aslı merhaba, nasılsın?
Merhaba Murat, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de durum ne olacak? Dünyada durum ne olacak? Buna bakıyoruz. Bir yandan vaka sayılarında artış yeniden e, korkutucu bir hale geldi. Son birkaç gündür Türkiye'de bakalım e, bundan sonra neler göreceğiz? Hep birlikte bu süreci nasıl atlatacağız göreceğiz. Peki Amsterdam'da durum nasıl?
Amsterdam'da tabii diğer yani dünyanın bütün <laughs> kentlerinde olduğu gibi bir lockdown, karantina olmuştu. Ya son iki üç haftadır bu birazcık hafifledi ama yani havaların da güzelleşmesiyle birlikte tabii yani herkes mutlaka biliyordur. Yani buraların havası genelde çok kötü. Hep yağmurlu, soğuk ve böyle senede birkaç gün sadece güzel hava olabiliyor ve insanlar dışarı dolayısıyla <clears throat> atmak istiyorlar kendilerini. Havaların güzelleşmesiyle birlikte çok kalabalıklaştı. Yani dolayısıyla bunun da rakamlara yansıması bekleniyor. Hatta şöyle söyleyeyim, son üç gündür yoğun bakıma girişlerde bir artış trendi gözlemleniyor. Ondan önce bir düşüş trendi vardı ama son üç gündür yani küçük de olsa dört beş hani hala onlara yirmilere veya şey yüksek rakamlara ulaşıldığını söyleyemeyiz ama yine de bir artış trendi olduğu kesin.
Bu tabii dediğim gibi ciddi şekilde her yerde bir sıkıntı yaratacağı benziyor. Sizde Hollanda'da normalleşme süreci başlamış mıydı? Nasıl işlemişti? Bütün bunlardan biraz bahsedelim istersen. Çünkü Türkiye'de normalleşme sürecinin başlaması ve işte maske, temizlik, sosyal mesafe triosunun bir şekilde hayatımızda devreye girmesiyle maalesef buna çok da uyulmadığını görüyoruz.
Burada tabii yani çok net bir şekilde şeyi söylemek mümkün. Yani lockdown hani diğer bazı kentlerdeki gibi mesela işte Atina'daki gibi ya da işte İspanya'daki gibi bazı İtalyan şehirlerindeki gibi böyle bir sıkı lockdown hiçbir zaman olmadı. İlk başta Rutte işte başbakan yaptığı açıklamada işte biz sürü bağışıklığına gitmek istiyoruz, sürü bağışıklığını benimsemek istiyoruz yönünde duyurmuştu hükümetin e, politikasını. Ancak bu çok geri tepti çünkü tam da o dönemde zaten İngiltere'de hani Boris Johnson'ın da benzer söylemleri çok fazla e, tepki toplamıştı. Bu birazcık geri tepti ve birazcık e, sıkılaştırmaya gidildi ama yine de hani tam birey odaklı Hollanda liberalizminin e, çerçevesinde bir diskur kurulduğunu gördük. Hani bireye çok yüklenildi. Bu sizin sorumluluğunuz, sizin yaptığınız seçim. Evde kalırsanız başka hayatları kurtarırsınız. Hep beraber birey olarak hani savaşıyoruz. Dolayısıyla çok sıkı bir politika hiçbir zaman tam, yani okullar tabii ki kapatıldı ama restoranlar, kafeler evet kapatıldı ama yine de sürekli vurgu hani e, sokağa çıkma yasağı gibi bir e, yerden değil, bu hepimizin sorumluluğu, birlikte bunu atlatacağız gibi bireye yüklenen e, bir diskurla e, e, bir politika örülmüştü.
Hı hı.
Şimdi on bir Mayıs'tan beri e, bir rahatlama var. Özellikle okullar açıldı çünkü okulların e, açılması çok önemli taleplerden biriydi. Çünkü işte vital yani kritik iş kollarında çalışanların evden çalışması ve özellikle çocuklarına bakması hani birazcık iş gücünde de şey yarattığı için beklenen nasıl diyeyim etkiyi getirmediği için hani bu iş kollarından çok fazla baskı vardı.
Evet.
Hani bari kreşler açılsın, bari hani ilkokul öncesi e, okullar açılsın diye ve bu yönde e, ilk başta hükümetin bir adım attığını gördük. Bununla birlikte zaten e, hiçbir zaman e, mesela Türkiye'dekinin tersine burada işte on iki yaş altı, on beş yaş altına yönelik bir sokağa çıkma yasağı hiçbir zaman uygulanmadı. Hatta hani genel olarak hani herkes evinde kalsın e, mesajının yanında ama çocuklar sokakta oynayabilir e, dendi. E, çocukların e, risk grubunda olmadığı, e, dolayısıyla virüsü işte taşımadıkları ya da daha az taşıdıkları e, yönünde bir e, e, nasıl diyeyim bir, bir e, bilgiye dayandırdılar politikalarını. E, hani bu yönde bir rahatlama e, olduğunu söyleyebiliriz. on bir Mayıs'tan beri okullar artık hani tam gün e, açıldı. Üniversiteler hala kapalı <laughs> çünkü üniversiteler tabii ki hani çok fazla uluslararası öğrencimiz var. Ee, ve onların hani kimileri e, ülkelerine geri döndüler. E, ama zaten hani sınıflar hani çok e, sıkış tepiş genelde. Dolayısıyla hani bir buçuk metre kuralına uyarak hani ders vermek kesinlikle mümkün değil. E, kaldı ki üniversitede çalışanların da hani sadece öğretim görevlileri ve akademisyenler değil, hani diğer çalışanların da sağlıklarını hani e, düşünmek e, durumundayız. Hani o yüzden genelde üniversitenin yaklaşımı e, her şeyi bir anda online, e, internet üzerinden dersleri e, götürmek üzerine oldu.
Hı hı.
Bütün toplantılarımız, derslerimiz, her şey internet üzerinden ve önümüzdeki sene boyunca da böyle olması bekleniyor şu anda.
Önümüzdeki senenin programı, ders programı açıklandı yani. Yine ilk dönem için mi yoksa bütün e, yıl boyunca mı?
Şimdi onun tartışmaları hala <laughs> sürüyor ama şöyle söyleyebilirim, yani uluslararası öğrencilerimizin e, Hollanda'ya gelip gelemeyeceği, seyahat yasaklarının kalkıp kalkmayacağı, yani bunlar hala belirsizliğini çok koruyor. E, bununla birlikte dediğim gibi hani kimi e, çalışanların da e, bir takım e, çekinceleri var, e, hani e, risk grubunda oldukları için. Dolayısıyla şimdilik hani en genel çözüm e, sanki her şeyi online yapmak. O yüzden hani bütün sene boyunca bütün dersler ve bütün toplantılar online olacak yönünde bir karar alındı. Ama bununla birlikte hani eğer fırsat olursa tabii ki hani e, offline ya da on-site hani dendiği gibi e, bir takım aktiviteler e, yapmak ve dersleri tekrardan on-site'a dönüştürmek mümkün olabilir. Hani o açık tabii ki ama yani bu bir B planı diyeyim.
Hı hı.
Şu an <laughs> gerçekten hani uygulanacak olan şey her şeyin ama her şeyin online yapılması.
Senin sokağa çıkmanda herhangi bir sıkıntı oldu mu? Şey açısından söylüyorum. Hani insan tedirgin oluyor ya, sokağa çıktım, markete gittim, eyvah başıma bir şey gelecek mi, bir rahatsızlık e, kapacak mıyım, virüs alacak mıyım vesaire gibi. E, neydi senin günlük performansın sokağa çıkmayla alakalı, alışveriş vesaire?
Yani şöyle, ben ilk haftalarda gerçekten çok endişeliydim. Yani sürekli anksiyete içinde. Tabii ki hani ailem hala Türkiye'de, işte aileme gidemeyecek olmak, hani onlara bir şey olursa onlara ulaşamayacak olmak falan. Hani bu gibi dertler yüzünden aslında iyice içime kapandığımı söyleyebilirim. Yani dışarı çıkmak hani bile çok gerçekten hani e, içimden çok gelmiyordu. Tabii ki hani bu belli bir lüks konumundan da kaynaklanıyor. Yani dışarı çıkıp çalışmak zorunda evet değildim. Ee, onun dışında ben yani tam şehrin merkezinde yaşamıyorum. O yüzden de hiç kalabalık bir e, sokakta veya market hani kalabalık olmuyor genelde.
Hı hı.
Hani o yüzden dışarı çıkmak da benim için pek bir sorun olmadı. Dışarı çıkmaya hazır hissettiğimde diyebilirim.
Evet, o değişik bir psikoloji zaten gerçekten de. Hani ben de mesela artık sokağa çıkıp sokakta bir gazeteci olarak iş yapmaya kendimi hazır hissetmem için epey zamanı ihtiyaç duydum, doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü bu bir gerçekten benim için de tedirgin. altmış gün falan hiç çıkmadım. Dolayısıyla bu da insanı gerçekten çok depresif bir ruh haline sokuyor. Bütün bu rakamları falan takip etmek bir yerden sonra da bırakıyorsunuz zaten. Peki markete falan gittiğinde raflarda bulamadığın malzemeler, insanların karantina nedeniyle hani bir şekilde mutlaka satın aldıkları için senin bulamadığın bir şeyler oldu mu?
Ee, ilk haftalarda gerçekten hani kuyruklar ve hani bomboş raflar, hani böyle gerçek bir distopyanın içinde e, gibi gibiydi.
Hı hı.
E, onu kesinlikle söyleyebilirim ve hani işte Hollandaca mı işte geliştiriyorum falan ve o haftalarda öğrendiğim bir kelime hamsterlamak. <laughs> Yani her şeyi böyle gerektiğinden fazlasını alıp hani saklamak.
<laughs>
Yani bu böyle e, gerçekten hani genel e, gözlemlenebilen bir e, o dönem e, bir şeydi. E, ama o yavaş yavaş kayboldu fakat yine de hala bazı şeyler bulunmuyor. Yani çok e, enteresan. Ama tabii ki e, ona hızlı bir şekilde hani çözüm denebilirse çözüm geldi.
Hı hı.
Çünkü bir taraftan hani bu üretime dair de hani aslında çok fazla soru barındırıyor ya içinde, hani bir şeyi bulamak. Yani bir taraftan hani e, bu, bu süreçte göçmen işçilerin durumudur ya da işte e, tedarikte çalışan işçilerin durumu, hani bütün bunlara dair o kadar çok hani e, korkunçluk ortaya saçıldı ki hani e, markette bir şey bulamamış olmak bile bazen hani böyle evet ama okey yani <laughs> hani bir yerden.
Tabii. Hı hı. Ha, öyle öyle tabii ki. E, sonuçta bir de e, gayet varoluşsal bir takım e, sorgulamalara itti insanları yaşadığımız süreç. Hani bir biçimde evde olmak, evde üretken olmaya çalışmak e, duruyor ama bir taraftan da gerçekten hayatın normal akışına ya da bizim bildiğimiz normaldeki akışına gerçekten ters bambaşka bir durumla karşı karşıyayız. Bir yandan da mutfağından güzel kokular geliyor senin. Sanıyorum e, ekmek pişiyor, doğru mu?
<laughs> Doğru, çünkü e, o da bulunama aslında bir ihtiyaçtan e, yola çıktı.
<laughs>
E, ya bulamayınca bir noktada ha o zaman kendimiz yapmayı öğrenmemiz gerekiyor galiba ve hani e, işte ekmek yapmayı öğrenmek ya da işte başka şeyler, hani bir takım artık yeşillikleri hani balkonda yetiştirmek falan, oralara doğru ben de sürüklendim diğer bir sürü e, kişi gibi. Ama bir taraftan bu şey hayallerini besliyor. Belki hani böyle küçük komünler mi doğacak buradan <laughs> kendine yetebilen.
Evet. Var mı bu tür en azından sosyal medyada senin çevrende yeni normal denilen şey var ya, ona uygun yeni bir yaşam tarzı benimsemek ve onunla artık hareket etmek gibi böyle komüniteler gerçekten oluştu mu?
Yani e, oluştu ama tabii ideolojik olarak nereden beslendiğini şu an söylemek biraz tabii güç. E, yani mesela işte yereline dair, yerel üretimine dair bir farkındalık kesinlikle oluştu. İşte yerelinin e, ürününü almak, işte e, mesela kimi e, tarımcılar işte e, kendileri hani tezgahlarını kurup hani kendi ürünlerini satıyorlar. Hani büyük marketlerden alışveriş yapmak yerine işte oraya gidip hani orada her ne üretildiyse işte on euro verip yirmi euro verip bir paket almak, hani o haftanın paketi neyse. Yani bu tip böyle girişimler var. E, yerelini daha çok e, güçlendirmek üzerine. Çünkü bu tip özellikle çiftçiler ya da tarımla uğraşanlar hani özellikle e, ekolojik tarım yapıyorlarsa mesela hani e, iklim bilinçli, hani onların zaten hani e, bu krizden, bu ekonomik krizden etkilenme ihtimali çok daha yüksek olduğu için hani bu tip yardım çağrıları görmeye başladık ve bununla beraber bu yönde bir farkındalığın da doğduğunu, tüketimin o yöne doğru, bilinçli bir tüketime doğru kaydığını söylemek mümkün.
Restoranların, barların ve o adını saydığım dükkanlar çevresindeki kültürün de gelişkin olduğu bir şehirden bahsediyoruz Amsterdam deyince. Şöyle bir kanal kenarında bir kafede oturup kahveni içmek, kitabını okumak, soğuğa rağmen hatta dışarıda olmak vesaire. Açıldı mı bütün bunlar yeniden ya da kapanmış mıydı? Şimdi gidebiliyor musun artık mesela istediğin bir kafeye rahat rahat ya da restorana gidip yemek yiyebiliyor musun?
Yani kapanmıştı e, tabii ki. E, çünkü hani özellikle çünkü Hollanda'da mesela bu kadar hızlı yayılması e, Şubat'ın sonunda aslında hani bir, birkaç kafeden, e, özellikle tatil alan, alanlarındaki birkaç kafeden e, e, tespit edildiği için e, özellikle işte burada mesela HoReCa dediğimiz işte otel, restoran, catering e, sektörü ekonomide çok büyük bir paya sahip. Yani son on yılda böyle yüzde altmış falan büyümüş, çok hızlı büyüyen bir sektör. Dolayısıyla restoranların, kafelerin kapatılması, yani HoReCa'nın durması büyük bir kriz yarattı. Yani her akşam talk show'larda işte restoran, bar <laughs> sahipleri işte hani açılması lazım, hani yoksa çok büyük iş kayıpları yaşanacak hani bu sektörde ve bu da işsizlik sayılarını tabii ki e, ileri itecek diye. Şu anda açıldı ama işte bir buçuk metre mesafe e, şartı var. E, fakat hani işte herkesin birazcık da psikolojik tabii ki. Yani ben mesela hala gitmek konusunda çok rahat hissedemiyorum. Çünkü hani baktığım zaman da hani yürüyüşe çıktığında ya da bir yere gitmem, hani eğer yanından geçiyorsam bir kafenin, restoranın, o kadar da çok o bir buçuk metre kuralına uyulmadığını çok net hani görebiliyorum.
Görebiliyorsun tabii.
Yani yakın oturmalar hani çok fazla. Tabii bu hani aklıma şeyi getirdi. Ee, tabii bu işte Black Lives Matter, hani her tarafta eylemler oluyor ve hani belki Türkiye medyasına da yansımıştır bilmiyorum. Dam Meydanı'nda e, bundan e, sanıyorum geçen hafta çok büyük bir e, e, eylem gerçekleşti. Binlerce kişi ve tabii ki hani bir buçuk metre diye bir şey hani söz konusu değil. Ama Amsterdam valisine çok büyük hani böyle haftalardır donmuş olan politika, <laughs> böyle tek bir politikacı çıkıp televizyona bir şey söylemiyorken bir anda hareketlendi.
Olamıyor, evet.
İşte Amsterdam valisi istifa etsin çünkü bir buçuk metre kuralına uyulmadı. İşte on binlerce kişi nasıl meydanda toplanıp işte eylem yapabilir işte e, korona varken. Hani tamam evet bir buçuk metre hani çok önemli hani Enfeksiyonun hani aktarımında da.
Hı hı hı.
Ama kafelerde, barlarda da uyulmuyordu ki. Hani şimdi böyle bir anda hani e, valinin üzerine bu kadar hani polis niye müdahale etmedi?
Evet.
Şimdi polis şiddetini hani protesto eden bir gruba polis müdahale etmesin.
Ya biz alışkınız Türkiye'de, olabiliyor, olabiliyor.
<laughs>
<laughs>
Yani e, bir takım böyle şimdi şeyler ortaya çıkmaya başladı. Hani grup, yani kamplaşmalar işte hani e, bir anda e, politikacıların hani bu yönde e, de hani dolayısıyla hani Horeca'yı mutlu etmek için ve işte tabii ki protestocuların e, protestocuları bastırmak için hani bir takım böyle pozisyonlar almaya başladığını da gördük geçen hafta.
Evet. Hı hı. Hükümet bir şekilde çalışanlara ya da iş yeri sahiplerine destek verebildi mi? Dünyanın çok çeşitli yerlerinden. Ee, öyle ya da böyle, az ya da çok destek açıklamaları geldi çünkü. Sizde nasıldı?
Evet, aslında çok erken bir takım destek paketleri açıklandı. Hollanda'da baktığımızda son birkaç on yıldır inanılmaz bir girişimcilik romantizasyonu var. İşte girişimcilik, kendi işini kurmak, yalnız başına çalışmak, hani böyle bir e, ekonomik olarak da hani çok fazla e, nasıl diyeyim böyle e, güçlendirilen bir imajdı o yani işte girişimci imajı falan. Şimdi baktığımızda tabii ki hani bu özellikle küçük çaplı e, tek kişilik bu şirketlerin e, en çok etkilenen grup olduğunu görüyoruz. Yani bir anda gelirlerin durması, tabii ki gelir güvencesinin veya işte benzer güvencelerin hiç olmadığı e, bir model o. Dolayısıyla hani ilk etapta hükümetin yaptığı özellikle bu girişimcilere, freelancerlara ve işte flex çalışanlara, esnek çalışanlara bir takım destek paketleri açıklamak oldu. Bununla birlikte dediğim gibi Horeca'nın çok büyük bir payı olduğu için ekonomide oraya da güçlü bir destek paketi yönlendirildi. Bir de tabii ki Hollanda'nın esas havayolu şirketi K L M, Air France'la ortak, tabii ki o çok büyük darbe aldı.
Evet.
Orada da hani bir takım iş kayıpları bekleniyor ve oraya da yine güçlü bir takım destekler yapıldı. Fakat hani bilmiyorum yansıdı mı ama Air France K L M'nin C E O'su bu tartışmalı dönemde çok büyük bir bonus aldı.
Ha, hayır, duymamıştım.
Hollanda'da Hollanda'da çok tartışmalı çünkü hani bazı maaşlar ödenemiyor ve hatta hani kimi insanların yani büyük büyük oranda bir hani iş kaybı yaşanması bekleniyor, işten çıkarılmalar bekleniyor.
Ama e, C E O işte e, çok <laughs> yani fahiş bir rakam, şu an hatırlamıyorum. Bonus bonusunu e, almak istediğini belirtti ama Hollanda karşı çıktı. Hani bonus hani bu dönemde mümkün değil çünkü hani önümüzü göremiyoruz e, ve etik değil ama e, sonuçta e, Hollanda'nın e, payı düşük olduğu için e, şirket e, sahipliğinde bir şekilde e, geçti e, sanıyorum bütün oylamalardan ve sonuçta inanılmaz e, bir rakam bonus verilmiş oldu C E O'ya.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Yani işte hani dediğim gibi bütün bu aslında sistemin bütün problemlerinin iyice açığa çıktığı bir dönem oldu pandemi ve burada da işte bu takım şeyler gördük geçtiğimiz haftalarda.
Hı hı. Evet. Aslı bir soru daha sorup yavaş yavaş toparlayacağım. E, hastaneler. Bu başlangıcından itibaren çok söz konusu edildi.
Hı hı.
Pek çok yerde yoğun bakımların yetmediği, yoğun bakım cihazlarının, solunum destek cihazlarının vesaire insanlar için yeterli olmadığına dair bir takım bilgiler, bulgular. Bir yandan da tabii ki hastane çalışanlarının, yani sağlık çalışanlarının koruyucu malzeme ihtiyaçlarının ciddi şekilde karşılanamadığına dair şikayetler vardı. Hollanda'da da oldu mu böyle tartışmalar?
Hollanda'da yani şunu söyleyebilirim, bir tekno, teknokrat bir yaklaşımla birlikte hani ilk haftalarda mesela biz çok fazla işte yoğun bakım e, derneği e, başkanı falan, hani bu tip böyle hani alanında uzman, yani sağlık çalışanlarını çok fazla televizyonda veya işte basın toplantılarında gördük. Hollanda'da yani çok fazla bütçe kesintileri, işte kemer sıkma politikalarıyla birlikte son yıllarda en fazla eğitimde ve sağlıkta bütçe kesintileri zaten yaşanmıştı ve bununla beraber hani mesela Almanya gibi bir ülkeyle kıyasladığınızda Hollanda'nın yatak kapasitesi inanılmaz derecede düşük. O kadar düşük ki bu hani çok büyük bir problemdi ve hatta şöyle söyleyeyim, yani dördüncü, beşinci hafta hani artık yoğun bakım kapasitesinin sınıra dayan, üst sınıra dayandığı noktada şu tip şeyler duymaya başladık.
Hı. Hı hı.
Aslında kimi yaşlılar belki tedavi hakkını reddedebilir. Yaşlıların tedaviyi reddetme hakkı var. Hani sanki hani yaşlılar istemezlerse tedavi olmayabilirler.
Evet.
Bu çok normal bir şey gibi kamu spotları, işte talk show'larda kimi fikir,
Bu çok ilginç. Ben bunu hiç duymamıştım. Bu
fikir beyan edenler. Hani çünkü öyle bir sınıra dayandı ki hani gerçekten kimi e, hastaların e, kapıdan çevrilmesi gündeme gelmeye başladı. Hani bu ihtimal ciddi bir ihtimal olarak e, önümüzde duruyordu. E, fakat e, kimi hastalar Almanya'ya sevk edildi e, ve işte yaşlı evlerine ziyaretler e, kısıtlandı tamamen.
Hı hı.
E, ve bir takım böyle radikal önlemlerle birlikte hani sonuçta korkulduğu gibi hani üst sınırın yüzlerce üstüne çıkılmadan bir şekilde pik atlatıldı.
Hı hı, hı. Evet, bu
Ama kesinlikle yetersiz, yani kapasite yetersiz, e, yoğun bakım, yani bu bahsettiğim şey de şu tabii ki, yani yoğun bakım kapasitesinin neredeyse tamamen e, korona hastalarına e, e, korona hastalarına verilmesinden bahsediyoruz.
hı hı.
Yani şöyle mesela e, başka acil e, ameliyatların yapılamadığı, kemoterapilerin sekteye uğradığı ya da işte kimya ameliyatların aylarca, haftalarca ertelendiği bir durumla karşı karşıyaydık. Yani o yatak kapasitesi de tamamen korona hastalarına verilerek bir şekilde o piki atlatıldı.
Evet. Evet, tabii. Ee, Avrupa'nın tam ortasında Almanya'nın komşusu, keza diğer gelişkin Avrupa ülkelerinin hemen e, işbirliği içerisinde olduğunu söyleyebileceğimiz bir ülkede böyle şeyler yaşandı. Bu da gerçekten aslında e, çok çarpıcı. Özellikle şu en son söylediğin yaşlıların isterlerse tedaviyi reddedebileceklerine dair ikna mekanizması gibi kamu spotlarıyla televizyona çıkması e, bir siyasi fikrin. Bu da gerçekten enteresanmış. E, Aslı, çok teşekkür ediyorum. Çok gerçekten faydalı bir söyleşi oldu. Çünkü e, hani daha önce duymadığımız e, bazı şeyleri Hollanda'da e, senden duymuş olduk. E, çok sağ ol. E, umuyorum hepimiz yine o eski günlerimize bir an evvel döneriz. Hep bu dileği de tekrar ediyorum. Dinleyenler, izleyenler biliyorlar. E, hadi artık bir araya gelelim yani.
Evet, kesinlikle. <laughs> Bir rakı masası zamanı geldi bence de.
Değil mi? E, bence de geldi.
<laughs>
E, o yüzden umuyorum çok fazla gecikmeden şu derdi başımızdan atarız ve e, tekrar gerçekten de o istediğimiz şeyleri özgürce yapabilir hale geliriz. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim davetin için.
Görüşmek üzere Aslı.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Karantina Atlası. Dünyanın her yerinden, evlerden, sokaklardan bir pandemi günlüğü.